Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. dört on bir Eylül haftası İkizler Burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlenip içmiş olduğum kahve fincanıma birazdan bakmaya başlayacağım. Ama önce gökyüzü bu hafta sizler için neler diyor? Diyor, diyor, diyor. Bir şeyler diyor aslında ama e, iyi olan kötü olan şeylerden kısaca bahsedeyim iki üç cümle olarak. E, kendinizi iş konularında biraz agresif hissedebileceğiniz bir hafta. İfadelerinizde gerici konuşmalar yaşanabilir. Bu gerici konuşmalara istinaden karşıdan da gerici konuşmalar alabilirsiniz. Yani gerilimli olduğunuz süreçlerde iş yerinde gerilim yaşayabilirsiniz. Sözünüzü bu. Kendinizi ifade etme, özellikle sosyal çevrenizde avantajlı olduğunuz, iyi açılar aldığınız bir hafta. Yani çevrenizdeki olan insanlarla sosyal ilişkilerinizden keyif alacağınız bir hafta sizi bekliyor. E, kardeşler, aile ve parasal konularda zaman zaman kısıtlanabilirsiniz. Nasıl bir kısıtlanma olabilir diye düşünüyorum. E, inatçı tavırlarınız aile içerisinde kısıtlanma, kardeşler arasında inatlaşmaya sebep olabilir. Bunun haricinde parasal anlamlarda değişken bir tutum var. Yani aslında bu hafta biraz paranızı kontrollü düşünerek harcamanız gereken bir hafta olarak çıkıyor sevgili ikizler. Şimdi bir de falımıza bakalım. Falımızda neler var bu hafta için? Şöyle bir falınız var. Şu ışığı açıp sizlere şöyle bir karışık mı, güzel mi? Nasıl bir yoğun bir hafta aslında ya. Yoğun bir hafta geçireceksiniz. Şimdi onlardan hemen bahsetmeye başlayacağım. İş konularında yoğunsunuz bir kere. Aşk ilişkiler konusuna bir bakalım. Aşk ilişkiler konusunda geçtiğimiz haftalardan sıkıntı yaşadığınız bazı olaylar var ilişkiler konusunda. Karşınızdaki kişinin gözünüzde küçüldüğü, soru işaretlerinin, ona karşı olan soru işaretlerinin de çoğaldığı bir hafta geçirmiş gibi duruyorsunuz. Burada karşınızdaki kişi hem parçalanmış gözünüzde hem de küçülmüş duruyor. Yani beklenti içinde olduğunuz konularda ummadığınız cevaplar ya da tavırlar almış olabilirsiniz. Bu da biraz sizi düşünceli bir hale sokmuş. Pazartesi günü aslında tekrardan beklenti içinde olduğunuz konularla bir konuşma yapabilirsiniz. Ama karşınızdaki kişi bu hafta bence çok pasif. Yani beklediğiniz cevapları alamıyorsunuz. Sonrasında tekrardan bir konuşma salı günü. Hani bu böyle e, arada laf söyleyip sanki bir şeyler almaya çalışacağınız, işte şu olur mu, şu şöyle mi, şu konu hakkında ne düşünüyorsun ya da bu durum için ne öngörürsün gibi böyle düşüncelerinizin cevaplarını hiç alamayacağınız bir hafta. Karşınızdaki kişi sanki farklı üç konuya bölünmüş, bu üç konuyla alakalı deli gibi uğraşıyor. Aynı zamanda başında bir hastalık konusu, kendine ait olmayıp çevresinden bir hastalıkla da uğraşıyor olabilir. Yani benimle ilgilenmiyor, kendi çevresiyle ilgileniyor. Beni de bu konu rahatsız ediyor diyebilirsiniz. Burada e, yoğunluklu olarak E ve P harflerini görüyorum.
Özellikle karşınızdaki kişi de diyebilirim aslında. Evet, E V P. Bir de dediğim gibi bu e, hayatındaki olumsuzlukları size yansıtıyor da olabilir. Çünkü konuşmalarda iğneleyici konuşmalar var karşınızdaki kişiden. Siz gene e, alttan almaya çalışacaksınız. Pazartesi, salı ama çarşamba günü için aynı alttan alışı sergileyeceğinizi düşünmüyorum. Burada çünkü artık e, sanki böyle geçtiğimiz günleri gösterir gibi e, bak şunu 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 demiştin, bu konularla ilgili bu, bugün buraya geldik, ne düşünüyorsun der gibi aslında karşınızdaki kişiyi biraz sıkıştıracaksınız. Burada siz içinize attığınız, e, ifade etmekte zorlandığınız konuları çok güzel bir şekilde ifade edip aslında karşı tarafın başını öne düşüreceksiniz. Ama çok rahatlıyorsunuz. Yani söylemek istediğiniz neyse aslında bu hafta çok güzel ifade edip karşınızdaki kişiye bunu anlatacaksınız. Haklı olduğunuzu o da anlayacak. Ondan sonrasında çok daha güzel, daha sıcak, daha bir arada görünüyorsunuz. Burada e, bu süreçte müdahil olan insanlar, arkadaş çevresi olabilir, anne baba olabilir, var ama onların çok bir etkisi olmayacak. Birebir karşılıklı konuştuğunuz, görüştüğünüz, yapmaya çalıştığınız süreçler var. Olumlu başlıyorsunuz. Karşınızdaki kişinin olumsuzluklarını da çok güzel ifade ediyorsunuz. Aslında bu hafta aşk ve ilişkiler konusunda sizin ne istediğini bildiğiniz güzel ifadelerde bulunduğunuz, karşı tarafa da güzel ifade ettiğiniz bir hafta. Pazartesi, salı, çarşamba çok da kafanıza takılmayan ama onun sorunlarından dolayı ulaşamadığınız aşk ilişkileriniz perşembe günü itibariyle bir araya gelmiş, kafa kafaya vermiş, onun sorunları ya da sizin sorunlarınızla alakalı konuşup düzeltmeye çalıştığınız, elinizi geleceğe uzattığınız bir süreç olarak görünüyor. Aile içerisinde evli olup da birlikteliklerinde bazı konuları konuşan iki çift görüyorum. Eşlerden bir tanesinin bereketi çok yoğun bu hafta. Burada karışık bir kişi var. Karışık bir kişiden çok çocuk olabilir bu. Onun hayatıyla alakalı bazı kararlar, bazı başlangıçlar yapılması lazım sanki. Bununla ilgili konuşmalar var. Siz daha düşünceli çıkıyorsunuz. Daha yoğun bir şekilde bu konuya ankraje olmuş. Hani nasıl nasıl yaparım, nasıl çözerim diyorsunuz. Aslında çözümler sizin elinizden gelecek gibi görünüyor. Eş konularına baktığım zaman çünkü eşin kafası çok karışmış. Sanki her şeye hayır diyecek pozisyona gelmiş gibi görünüyor. Bu konuyla alakalı hafta sonu bitmiş olacak yani bu konu. Bu aile içerisindeki başlatılması gereken çocukla alakalı konu neyse hafta sonu bitirmiş olacaksınız. Bir şekilde bu elinizden çıkacak, açık. Biraz zorlandığınız yerler olabilir ama açacaksınız önünü diyebilirim. Hafta sonu e, yolculuk görselleri var bir kere bir.
Burada yolculuk kısa süreli, kısa yönlü bir yolculuk ve burada sadece iki üç kişi değil dört beş kişilik bir aile ya da dört beş kişilik bir arkadaş grubu görünüyor. Sonrasında da iki kişinin gelmesiyle geniş bir aile görseli var. Güzel genişleyen bir alan burada. Sıkıntılı olan insanların sıkıntıları ortaya atılıyor. Yani burada böyle çok güzel lay lay lom, e, vur patlasın çal oynasın değil de sanki konuşmaların kişiler arasında e, sıkıntılarıyla alakalı konuşulduğu, muhabbet edildiği, ha öyle mi hani senin ne, ne var, nasıl geçiyor, nasıl gidiyor, böyle bir o yoğunluğun yaşandığı güzel bir görselde çıkıyor. Herkes böyle eteklerini biraz döküp rahatlamaya çalışıyormuş gibi bir görselde çıkıyor. Şöyle biraz daha bakalım. İlişkiler konusundan bahsettik zaten, çözülüyor. Aile içerisinde olan sorunlarla alakalı da Cuma'ya kadar sorunlar çözülecekmiş gibi görünüyor. Yani bu haftaki konularınız çözülecekmiş gibi görünüyor. Eğer çok ileriye dönük planlı bir soru sorduysanız bununla alakalı cevaplar ilerleyen süreçler olarak değerlendirin lütfen. Çünkü kısa süreli niyet edip kapatıyorum. Yani e, atıyorum çocuğum üniversiteyi kazanacak mı sorusunun cevabı bu haftalık fallarda olmuyor. Günlük fallarda belki çıkabilir. Çünkü haftalık dediğim anda ve burçları çektiğim anda bu hafta neler yaşayabileceğiniz, niyetten çok neler yaşayabileceğinizi öngörüp sizlere anlatmaya çalışıyorum. İş yerinde sarmaş dolaş hastalıklı olan bir konu var. Oraya buraya bulaşmış, çözümsüz kalmış. Üstüne de böyle bir kapak kapatılmaya çalışıyor ama hiç kapak kapanacak gibi değil. Kocaman olmuş, elinizdeki kapak küçük kalmış. Konu her neyse pazartesi salı deli gibi sadece siz değil çevrenizdeki insanlarla da bu işteki karışıklığı çözmeye çalışacaksınız. Bu aynı zamanda parasal meselelerde sizden destek almak isteyen kişilere de yardımcı olmaya çalışacağınız bir süreci gösteriyor. Ama bu hafta özellikle Neptün etkisiyle bence Neptün'ün balığa girmesiyle bence ee, kandırılma, dolandırılma konularına da dikkat edin lütfen. E, çünkü o Neptün balık demek biraz e, hayal dünyası, <laughs> beklentilerin hayallerle birlikte hayal olması gibi değerlendirilir. Parasal konularda dediğim gibi şimdi öncelikle pardon çalışanlar için diyelim. Pazartesi salı günü e, bir işinizin üstünü kapatmaya çalıştığınız, çözemediğiniz bir işin üstüne yeniden kapak kapatmaya çalışacaksınız ama kapanacakmış gibi durmuyor. Kişiler arasında da sürtüşme var. Bu iş her neyse, bu konu her neyse pazartesi, salı, çarşamba bu konuyla ilgili ciddi bir mücadele, toparlanma süreci var. Yok ben bu hafta çalışmıyorum, parasal konular bana ne getirecek? Pazartesi, salı, çarşamba yoğun bir para akışı görünebilir. Yani harcamanız gereken, elinizde olanı vermeniz gereken bir süreç olarak görünüyor. Parasal konularda pazartesi, salı off diyeceğiniz gün olarak değerlendiriyorum ama çarşamba, perşembede elinizde bir aşağıda çanta taşıdığınız, bir üstünüzde bir şeyi tutmaya çalıştığınız görünüyor. Yani elinizdekini kaybetmezken e, vermeniz gerekenleri de vermek istemediğiniz bir süreçte gibi, hani kendinizi böyle kontrol altında tutmaya çalıştığınız bir süreç gibi görünüyor. Burada bir kişiden yardım almaya, destek almaya çalışacaksınız ama e, bu destek almaya çalıştığınız kişi de size karşıdan bakıyor.
Aynı şekilde iş yeri içinde ya gideyim ya kalayım düşüncesi olabilir. Yani bu kadar sıkıntılı bir süreci ben atlatmak ya da yaşamak zorunda değilim. Bir elimde çanta gideyim mi ama elimde de borçlarım var kalayım mı gibi böyle bir tereddütte geçireceğiniz Perşembe, Cuma'da sizi bekliyor olabilir. Bu işinizdeki sıkıntı neyse sadece sizinle alakalı değil, çevrenizdeki insanlarla da alakalı görünüyor ama siz çok sıkılmış görünüyorsunuz iş yerinden. Bunun haricinde hafta sonu için yapılan planlar var ama bu planlar kapalı görünüyor. Yani birileriyle bir yerlere gidip bir şeyler yapmak istiyorsanız ki bunlar yol olarak çıkıyor. Bir görüştüğünüz konuşmada istediğiniz cevabı alamayabilirsiniz ama diğeri biraz dönemeçli olarak zar zor, hani ani gelecek bir toplantı, bir görüşme gibi de olabilir bu e, hafta sonu olduğu için. E, bir gezi planı kısa süreli, işte telefon geldi hadi gel şuraya gidiyoruz gibi de düşünebilirsiniz bu konuyu. Bu tarz bir görselde çıkıyor ama koşa koşa gidiyorsunuz her türlü e, koşacağınız, gideceğiniz, tamamlayacağınız bir süreç. Biraz nazar da var aslında. Bu içsel olarak sıkıntı yaratabilir size. Ne yapıyoruz? Meditasyon, Türkiye'deki karşılığı nedir? Dua etmek, e, iyi niyet, iyi enerji istemek ya da tütsülerle e, vücuttaki negatif enerji avrasını düzenlemeye çalışmak. Ne dedik? O da adaçayı ve defne yaprağı bu konular için çok yararlı, faydalı. Sandal ağacı da gene aynı şekilde söylenir ama biraz o sezileri de açtığı için, Neptün de balığa girdiği için <laughs> çok açmayalım derim. E, uykular bu aralar aktif olacak. Uykularınızı da aslında e, kenara köşeye not edebilirsiniz. Bunlar da size yol arkadaşı olabilirler bu hayatta. Şimdi burada gene iş konularıyla alakalı sıkıntılar, bir kişiyle aranızdaki bağlantıda e, tıkanıklık var. Karşınızda kimse bu iş yerinizde çok ikili oynayan, iki yüzlü davranan bir kişi olduğu için zaman zaman bunun tavır ve hareketlerinin karşısında sesinizi çıkartamıyorsunuz ve bundan da çok rahatsız oluyorsunuz. Sanki ağzınıza kocaman bir taş tıkılmış. Bu kişi konuşuyor, konuşuyor ama siz konuşamıyorsunuz. Bu durumdan çok rahatsızsınız. Bu hafta bunu dile getirmeye çalışacaksınız. Çözer miyim bu konuları? Bu konularla alakalı sorun yaşar mıyım? Yaşarsınız. Bu kişi her kimse gerçekten iki yüzlü ve önünüzde duruyor. Önünüzde tıkıyor. Ağzınızda kapatıyor açıkçası. Yani hani öyle bir değişik bir tip ki e, bu kişinin sanrıları da var, ayrı konu ama bu kişiyle böyle pazartesi, salı, çarşamba sürtüşme, konuşma konuları olabilir ama perşembe, cuma e, yolunuza devam ediyorsunuz. İş ayrılığı, iş başlangıcı, bu tarz hiçbir konu burada görünmüyor. Bu hafta için özellikle ilişkiler konusunda giden para, haneden çıkacak para. Ee, bunun dışında da fincanın yani içinde söylediklerimin haricinde bakıyorum bir görsel var mı? Olanları geçiyorum. Yani böyle üst üste koyup biriktirmeye çalıştığınız bir para da bu hafta bir şey için harcanabilir. Ayrıca hane içerisine gelmeye hazırlanan güzel bir evrak görseli var. Mahkeme beklentisi içerisinde, mahkemeden kağıt beklentisi içerisinde olanlar bu hafta aslında bu konularla ilgili bilgi alabilirler olarak görünüyor sevgili ikizler. Evet efendim, bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.